İhsan-ı ilahi Tarafından omuzumuza konulmuş. Yani sen almamışsın. Okudum ya hadis. Sırrından bir sırdır. Ondan sonra ne diyor? Hatırladınız mı? Onu kullarımdan sevdiğimin kalbine bir vedi olarak bırakırım. Allah Allah. Emanet bırakırım. Onunla bakar, onunla yorumlar, onunla yaşar, onunla bütünlenir. Ne acayip bir şey ya, sır. İhlas, Allah'ın sevdiği kulunun kalbine koyduğu bir malzeme, bir nur, nasıl bir şeyse. Böyle varsayım, böyle düşüncede olan bir şey değil o. İhlas, mahluktur hakikati, mahiyeti mahluk değildir. Kula konulan bir şeydir. Konulan bir şeydir, okuyacağım inşallah. İhsan-ı ilahi tarafından zaten konulmuş diyor. Bak omuzumuza konulmuş bu ihlas. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz. Yani ihlas böyle bir varsayım, tevehhüm gibi bir şey değil. Kazanılan bir şeydir. Kesbedilen bir şeydir. Ha, o şeyle Allah senin kalbine koyuyor. Hakikat mahluktur, hakikati. İman da mahluktur. Hakikati, mahiyeti mahluk değil. İmanın iki ucu var. Bir bize bakan yönü, bir de Allah'a bakan yönü. Bize bakan yönüyle mahluktur, nurdur, kuvvettir. Kuvvettir diyoruz da. Enerjidir yani. Müsbet enerjidir diyeyim. Bir tane söyle diyordu Rize'de. <laughs> Ya dedi, imanı enerjiye soktun dedi ya. Ne diyeyim başka kardeş? Ve mükellefiz ve ihlasın sırrını, gelecek sana ihlasın sırrını, kendimizde yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Ben tatmin olmadığım dersi yapmıyorum. Bu ihlasın sırrını anlamazsam bunu yapmazdım. Allah nasip ederse okuyacağım oradan. İhlasın sırrını, ihlasın hakikatını, bir sureti var, bir vücudu var, sırrı var, hakikati var, mahiyeti var. Acayip bir şey bu. Kendimize yerleştirmek için, varlık bak, yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yani bir bugünkü derste en azından şunu anladın şimdiye kadar. İhlas Allah'ın sırrından bir sırmış ve mahluktur ve sevdiği kulunun kalbine konulan vücut haricisi olan realite, nur olan bir varlıktır anladık. Böyle bir tasarım falan değil. Tevehhüm değil.
İçin gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur. Yani hizmet-i kutsiyemizin zayi olmaması için tutandır, mayalayandır. Devam etmez. Hem şiddetli mesul oluruz. Ve la teşteru bi ayati semenen kalila ayetindeki şiddetli tehditkarane nehi ilahi mazhar olur. Yani bunu bir hatıram var da bir yerde X ilçesinde mezarlıkta cenaze gömülüyor. Cenaze gömülürken Yasin, Tebareke, kısa sureler vesaire okunuyor ya. Abdullah gülüyor. Şimdi okuduktan <coughs> sonra okuyanlar dizilir. Nasıl bir bidat nasıl girmişse bu bidat. Ondan sonra hepsi okuyan girilir. Ben de iyi hatırlıyorum. Tebareki'yi de ben okudum. Tebareke 2 sayfa. Da biraz da 3 satırı da var. Tebareke'yi de ben okudum. Yasin okudular, bilmem ne okudu. Hepsi dizildi. <laughs> Millet de bakıyor. Cenazenin hemen sonunda mezarlıkta oluyor. O cenaze sahibi adına birisi şey dağıtıyor. Zarf koyuyor cebine. Herkes seyrediyor. Sanki düğünde damada para takıyorlar. Ondan sonra ben de tam koyarlarken dikkat et dedim. Boşluğa düşmesin böyle. İyi koy dedim. <laughs> Aynen. Ama biliyorlar bir şey patlayacak şimdi. Biliyorlar canım, herkes biliyor. Herkesin içinde iyi iyi dedim, Allah kabul etsin. Çıkarttım eli. Açtım. Hiç unutmuyorum. 100 lira konmuş. Vallahi dedim ben Tebareke okudum. Ben dedim Tebareke'yi buna satmam dedim. Çünkü Allah buyuruyor ki ve la teşteru bi ayati semenen galila. Ayetlerimizi ucuza satmayın. La Tebareke'yi ben sevabını yüze satarım. Al bunu senin olsun. Ondan sonra koydum. Gidi. Bunu niçin öyle dedim? Benim hatırıma gelmezdi bu. Başka bir şehirde oldu. Dedim ki hocam dedim niye para aldın? Başka bir şehir. Ben orada kullandım onu. O söz benim değil. O adam, o hocanın başka bir şehirde. Hocam niye aldın? Bak sen de hocasın dedi. Bilirsin dedi. Ve la teşteru bi ayati semenen kalile. Allah demiyor mu ki ayetlerimi ucuza satmayın? 250 lira olur mu ya dedi ya Simasun dedi. En az 500 verecek dedi. Bu ucuz olur mu dedi.
Ucuza satmayın diyor. Allah söylüyor diyor. Ne ucuza veriyorsun diyor. Hakkın mı senin diyor. Pahalı vereceksin diyor. Allah.
Hocam dünya parasının hepsi ucuz düşer.
Sana göre tamam mı? Allah. Ayetindeki şiddetli, ama Allah Allah. Ayetindeki şiddetli tehditkarane nehy ilahiye mazhar olup saadet ebediye zararına manasız, lüzumsuz, zararlı, kederli, hotvuruşane, sakil, sakil, ağır, riyakârane bazı hissiyat-ı süfliye ve menafi cüziyenin hatırı için ihlası kırmakla. İhlası kırınca ne oluyormuş bak. Ey cemaate dahil olan bütün cemaatin hasenatına ortaksın ama bir de orada risk taşıyor. Risk da nedir? İhlası kırmakla hem bu hizmetteki umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz. Allah Allah. Bir. Eğer ihlası kırarsan. Meğer ihlası kırınca bunlar oluyorsa iyi dinleyin ama kitap okuyanlara söylüyorum ki hepiniz okuyorsunuz. İhlası kırınca umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz ise ihlaslı olmak bütün kardeşlerin hukukuna camisin. Öyle bedava yok. Adem Aleyhisselam'a iman etmesen bedeli nedir? Kafir oluyorsun. O zaman bir şey bedeli varsa karı da o nispettedir. O zaman kafir olmanın zıttı kadar iman etmenin karı olması lazım. Adem Aleyhisselam'ın nübüvvetin ortağı. Kim iman ediyorsa. Ha. Eğer ihlası kırmakla umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz ise umum hukuku bendedir. Bütün sevapları bana ait. İhlaslı olunca bütün arkada kardeşlerinin sevabına ortak oluyorsun. Aynı sensin. Tek yönlü değil. İki, hizmet-i Kur'aniyenin hizmetine taarruz. Hizmet-i Kur'aniyenin hizmetine. Aynı sen, sensin. Yani biraz inşallah yanlış anlamazsınız. Yani inşallah anlamazsınız da biraz seçerek kullanayım. Bu ihlasın hakikati o kadar insanda inkişaf eder ki haşa, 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 sanki bu din senindir. Fena fillah bu.
Niçin? Bu hizmeti Kur'an'ın hizmetine taarruz, hizmeti Kur'aniye ya nasıl taarruz eder bir Müslüman? Çünkü kendisinin bu din. Öyle bakacak ki Müslüman, bu din, haşa bu dinin sahibi benim. Bu peygamber benim peygamberim. Bu, yani bu seviyesi var bunun. Fenafil Resul var. Hani var ya fenafil şeyh, fenafil Resul, Resul de fena, fenafillah. Adam epey varmış. Oraya, ha şu arada bir şey size şey yapayım. Çok lazım. Kitap okuyanlar için söylüyorum. Piyasada tercüme kitapları var ya, Konevi'nin, Mevlana'nın, Muhyiddin Arabi'nin, inanın %40'ı, 50 diyemem, vicdansızlık olur. 30-40 tamamen kendileri uydurmuş, kendi tercüme ederken kendi anlayışlarını koymuş. Sakın o zatlara isnat etmeyin okuduğunuz veya rastladığınız cümleyi. Eğer itikada ait bir şey varsa. Kendi tercüme ederken kendi inisiyatifini kullanmış. Mesela bir cümle demiş, bir paragraf döşemiş. Bir paragraf var, hiçbir şey dememiş. Arapçasında bakıyorsun metnine hiç alakası yok. Şimdi mevcudatın arkasına geçince hizmete o kadar fenafil oluyor ki bu hizmeti ben kurdum. Benim. Yani bu din benim. Yani artık imtizaç etmiş. Böyle acayip bir tuhaf işte. Neyse. O kadar fazla şey yapmayayım. El arif. El arif tekul işaret. Arifet işaret yetiyor. Yani ucundan bahsettim, mahiyetinden. Bu ihlasın öyle bir tuhaf tarafı var ki inkişaf ede ede mevcudatın arkasına geçiyor. O kadar fena fillah oluyor ki haşa Allah adına konuşuyor gibi, sahiplener gibi, sahiplenmek gibi sahipleniyor. Benimdir gör diyor. Bütün mevcudat onun oluyor. Din benim. Ben de benimim. Bir tuhaf neyse.
Hocam bir soru sorabilir miyim buradan? Peki burada bir yanlış yapabilir mi insan o şey?
Yapar yapar.
Yapar değil mi?
Hı.
O Hakikati Muhammediye mi abi?
Evet. Yok. Mahiyeti Muhammedi. Nuru Muhammedi. Şöyle. Şöyle bir toprak tabakası düşünün.
Çekirdek filizlendi. 300 sene, 500 sene Bursa Uludağ'a çıkarken ki çınar ağacını hayal et. Dev bir şey. Yani bir ağaç yani. Meyve. Tamam. Meyvenin içinde bu kökteki çekirdek var mı? Arkadaşlar sen şu anda oturduğun yer şu meyve. Bu meyvenin içinde ağacın başı olan, kökün de başı olan çekirdek meyvenin içinde yok mu? O tarafın itibariyle sen ağaçtan önce değil misin? Bu işte. Kainattan öncesin. Bu insanda tefekkür ede ede, şimdi meyve biziz. İçindeki çekirdeğe Nuru Muhammedi. Ene. Bu ağacın köküne, kökündeki çekirdeğe meçhul Nuru Muhammedi denilir. Bu ağaca şeceri hilkat denilir. Tamam. Maddi ve manevi hayat-ı Muhammediye, şahsiyeti Muhammediye demektir. Maddi ve manevi hayat-ı Muhammediye cem olursa, yani maddi hayat-ı Muhammediye koy tencereye, manevi hayat-ı Muhammediye koy tencereye, karıştır, şahsiyeti Muhammediye olur. Şimdi bu meyve sensin. Bil konumunu. Ne ölüm yani? Bu dersler ölümü aşıyorsun. Ölüm bir şey değil. Ölümün ölümü firaktır. Ölüm tahvili vücuttur, itlak ruhtur, tebdili mekandır. Ölüm yok zaten. Ne diyorsun ya, bu kadar ölenler var. Tahvili vücuttur diyor işte. İtlak ruhtur. Ölüm yok mu? Ölüm firak. Ölümün ölümü firaktır. Yakar bitirir adamı. Ondandır intihar ediyorlar. Yaktın beni, küllettin, pişirdin diyen o. Ölümü bile hafif görüyor. Görüyor musunuz? Firak. Firaka dayanamıyor. Ölüm bile içiliyor firaktan dolayı. Firak o kadar acı bir şey. Adam intihar ediyor ya. Mesela büyük zatlar da hayatını vermiş. Ölüm bir şey değil ki. Ondan ayrılamam diyor. Bir tanesi de düğünümdür diyor kavuşmak. Düğün diyor. Allah Allah. Kardeşim alemimizde tabirleri oturtmamız lazım. Bedeli ağır çünkü. Ölüm endişesi insana korku salar ve ruhu çökertir. Allah'tan korkmak ölüm meselesi değil. Hafullah'ta lezzet vardır. Korkuda lezzet yoktur. Hafta vardır. Haf kalbidir. Korku aklidir. Arapçayı Türkçe'ye çevirsen, hafı korku dersen eksik oluyor. Ne diyeceğiz hafa? Haf diyeceksin.
Bu ihlas bir tuhaf. Okuyacağım inşallah. Buraya kim ne anladıysa yeter. 3. Hem hakaik imaniyenin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz. Hakaik imaniyeyle ne alakası var? İhlası bozunca. Hakaik imaniyeyi söyler misiniz bana? Nedir? İmanın hakikati nedir? Kainatın arkası değil midir? İhlası bozunca hakaik imaniyeye hürmetsizlik etmiş olursun. O sendeki tahrip oluyor. Gene arkaya geçiriyor. İman ve ihlas. Şu toprak, çekirdek, ağaç, arkaya geçiyorsun, arkaya. İhlaslı olma nispetinde meyve misin? Kürse geçiyorsun. Daha mı ihlasın var? Arşa geçiyorsun. Daha mı ihlasın var? Kürse geçiyorsun. Daha ihlasın var. Levh-i mahfuza geçiyorsun. Daha mı ihlası var? Arş-ı azama geçiyorsun. Daha ihlasın var. Kab-ı Kavseyn'e geçiyorsun. Daha ihlasın var. Hiçbir şey yoksun. Fenafillah, Nur-u Muhammediye. 149 Sikke-i Tahsil Gaybiye'de Fenay Mutlak'ta kendini gördüğü için diyor Geylani, o sözleri söylemiş diyor. Fenay Mutlak artık. İhlasın ucuna bak şimdi. Fenay Mutlak olunca artık Geylani demiş bütün evliyaların diyor omuzu ayağımın altındadır. Der tabii, çünkü insan değil ki artık orada. Beşeriyeti yok, nefsaniyeti yok. Fenay Mutlak artık. İşte o tarafına demiş Cenab-ı Hak şeytana ki secde et. Yoksa beşeriyeti olan Adem'e secde etse şirk olurdu. Beşeriyeti takılmamış Adem, varlık fıtrat demektir. İhlas acayip bir şey ya. Bu böyle bir enerji yapılanmasıdır. Varlıktır, vücut arayıcısı var. Seni oraya taşıyor. Bir torpido gibi içine biniyorsun. Ey kardeşlerim, mühim ve büyük bir umur-u hayrenin çok müzir manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır.